Allah'a güvenip dayanan hiçbir zaman yarı yolda da kalmadı. Sizler bu hikayeden de kendinize bir ders çıkartmayacak mısınız? Değerli izleyenler, hoş geldiniz. Bizlere vaktinizi ayırıp bu değerli videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Efendim, kız isteme hikayesi. Bir kız isteme olayında kızın babası erkek tarafına şöyle der. Efendi, benim kızı isteyen çok. Sizin neyiniz var neyiniz yok der. Delikanlı girer söze. Rahim olan Allah aç bırakmaz. Kendisi de zikredeni o alim. Günaha düştüğümüzde ve pişman olduğumuzda gaffarlığını gösterir. Gece çalıştığım yere el hafız der, öyle girerim. Neyiniz var diyeceksiniz. Hiçbir şeyim yok. Çünkü odur mali mülk. Ya paran biter, karanlıkta kalırsanız diyeceksiniz. En-Nur deriz, aydınlar beytimiz. Kızımı asla bırakmayacaksın dersiniz. Efendim, kızınızı asla bırakmam, bırakmayacağım diyemem. Söz veremem. Çünkü kullar değil, Haliktir baki olan. Varsın kimse sevmesin bizi. Vedud kafidir. Kızım senden bir şey gizlerse ne yaparsın demenize gerek yok. Yüreği el veriyorsa istediğini yapsın. Rabbim başirdir. Es sahittir. Her şeyi bilir. Yani kısacası bir Rabbim var, bir de Rabbimin en sevgilisi sallallahu aleyhi ve sellem. Benim de kızınızdan istediklerim var. Nur suresi otuz birinci ayeti yaşayacak. Edepli olacak. El hayaul min el imandır çünkü. Beni sevecek ölene kadar, elimi bırakmayacak. Benim uykum ağırdır. Sabah namazına kalktığında beni gerekirse vura vura uyandıracak. Baba girer söze. İyisin, hoşsun. Peki başınızı sokacak bir eviniz var mı evladım? Delikanlı babaya döner ve cevap verir. Yok dersem kızınızı vermeyecek misiniz? Baba, hayır evlat. Ben ev yaptıracağım, yeter ki sen kızımı al. Allah bizlere hayırlı imanlı yuva nasip etsin. Allah'ım, bu duayı okuyup ardından dua edenin duası kabul olur. Bu duayı okunduğunda yedi kat göğün esmaları açılır. Ardından dua et. Allah alem kabul eder. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira. Subhanallahi bükreten ve esila. En değerli izleyenler, en sevgili izleyenler. Bu hikayeden de ne çıkarttık? Bu hikayeden de ne anladık? Ben bu hikayetten samimiyeti, Allah'a bağlılığı anladım. Allah'a güvenen yarı yolda kalmaz. Allah'a güvenip dayanan hiçbir zaman yarı yolda da kalmadı. Sizler bu hikayeden de kendinize bir ders çıkartmayacak mısınız? Ben çıkartın derim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.